Tam kıyakmış ya.
Hop hop. Kime baktın da bulamadın? Hayırdır? Senin arayacağın kasada kimse yok buralarda.
Ne artistlik yapıyorsun lan?
Adın ne senin?
Teşko.
Annen baban nerede?
Ben sana sorayım mıyım anam baban nerede? Neredeyse nerede?
Canım benim. Biz birini arıyoruz da onun için belki anam babam biliyordur diye soruyoruz.
Buraların kralı benim. Siz kimi arıyorsunuz söyleyin. Ben ona söylerim. Bulunmak isterse o gelir sizi bulur.
Bir ağadan Teşko bize posta koyuyor Seyran, görüyor musun?
Okula gitmiyorum ben daha.
Zehra diye bir kız var 4 yaşında. Biz onun annesini arıyoruz.
Niye arıyorsunuz siz onu?
Sana lan biliyorsan söyle işte.
Düşün peşime götüreyim sizi.
Bununla böyle konuşacağım. Yürü.
Mercimek çorbası sımsıcacık içersin tatlım, tamam?
Annen yemek yapmıyor mu lan senin?
Yapıyor ama kralım dedim ya haracımı kesiyor. Aa işte şurası. Hadi bana eyvallah.
Hadi afiyet olsun.
Aa, o da buranın ağası işte bak.
Ahya bak, köpekten korkuyor. <laughs>